B T C Haber T V'den selamlar. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört Salı gününde öne çıkan gelişmelerle birlikteyiz. Spot Ethereum E T F'leri geliyor. Bloomberg analistleri James Seyffart ve Eric Balchunas, X hesapları üzerinden yaptıkları paylaşımlarda Spot Ethereum E T F'lerin bu hafta onaylanabileceğini söyledi. Rüzgarın tersine döndüğünü ifade eden uzmanlar, Ethereum E T F'lerinin onaylanma ihtimalini yüzde yirmi beşten yüzde yetmiş beşe revize etti. Seyffart tarih olarak yirmi üç Mayıs'ın son günü olduğunu işaret etti. Ethereum fiyatı yirmi dört saat içinde yüzde yirminin üzerinde artış yaşadı. Onayın gelmesi için başvurularda güncellenmeye başladı. The Block'un haberine göre S E C, Ethereum E T F'leri için yalnızca on dokuz B dört formlarına hafif güncellemeler istiyor. Reuters'a göre de S E C, Spot Ethereum E T F'lerini onaylamaya hazır. Bankacılık devi Standard and Chartered da Ethereum E T F'lerinin bu hafta onaylanacağını ve bu sayede iki bin yirmi dört sonuna kadar fiyatın sekiz bin dolar seviyesine çıkabileceğini belirtti. Bankanın Dijital Varlıklar Araştırma Başkanı Geoff Kendrick, B T C fiyatının yüz elli bin dolara ulaşabileceği göz önüne alındığında E T H'nin de sekiz bin dolar olabileceğini dile getirdi. Tüm haber akışı olumlu değil elbette. Uzmanlar S E C'nin aynı zamanda Ethereum E T F'leri konusunda üstünlük kurmayı deneyeceğini düşünüyor. Galaxy Research'ten Alex Thorn çarpıcı açıklamalarda bulunarak S E C'nin stake edilen Ethereum'ları bir menkul kıymet olarak sınıflandırmasından endişe duyduğunu ifade etti. Spot Ethereum E T F'leri ile ilgili gelen müjdeli haberler meme coin piyasasını doğrudan harekete geçirdi. Kedi temalı meme coinlerin popüler ismi M O G, E T H'deki yükselişle birlikte son yirmi dört saatte yüzde altmış iki artış kaydetti. Bir süredir meme coin kategorisinden ayrışan Doge da Ethereum'un ipleri eline almasıyla beraber yüzde ondan fazla bir performans sergiledi. Ve son zamanların açık ara en popüler meme coin'i Pepe kısa sürede yüzde yirmi beşlik artış yaşadı. Günün öne çıkan gelişmeleri bu şekildeydi. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açabilir, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.